Bu herif rahat durmayacak. Ben söyleyeyim de içimde kalmasın.
Önce şu işi bir ayarlayalım da. Hadi siz eve gitsenize. Aklım bir de sizde kalmasın.
İyiyim oğlum ben. İyiyim, bir şey yok bende. Sen abinle ilgilen.
Benim evim yok ki. Gidemiyorum. Tamamdır. Abi geliyorlar. Hadi. Eyvallah. Sizden de sağ olun. İnşallah geliyorlar.
Hayırlı olsun Yamaç Bey. Hayırlı olsun. İstanbul'u alıyor musun? Bu hep böyle mi olacak ya?
Hayırdır Fahri? Ne diyorsun? Açık konuş.
Biz böyle her akşam gözlerimiz kapıda mı bekleyeceğiz çocuklarımızı?
Ben anladım senin ne demek istediğini. Biz sonra konuşuruz Fahri.
Bir saniye emmi. Sen anladın da Yamaç Bey anladı mı? Ben ona bir emin olamadım pek. Yamaç, emmi beni iyi bilir. Ben onun adamıydım. Vakti zamanında biz de çok sıktık, çok da yedik Koçovalılar için. Sonra çoluk çocuğa karışınca bıraktım ben bu işleri. Şimdi zoru gördü mü? Çukurumuz içinde, Koçovalılarımız içinde sıkarız da yeriz de. Mesele o değil. Fakat babanın çok güzel bir lafı vardı. Biz çukuru koruruz, çukur da bizi korur. Şimdi sen İstanbul'a kafa tutarken böyle mi koruyacaksın çukurumuzu? Eğer öyleyse ben bileyim ona göre bundan sonra ben kendim kızımı götüreceğim işe. Kapısında da akşama kadar bekleyeceğim.
Kardeş, müsaade ver.
Abi isim Fahri'ydi değil mi?
Doğrudur kardeşim.
Eyvallah Fahri abi. Ev var mı?
Var.
Araba da vardır.
Var şükür.
Yanlışım varsa düzelt. İlkokul mezunuyuz değil mi?
Doğrudur o kadar evet.
Öyle hepimiz.
Cezaevine girmişliğin var mı?
Girdik, doğrudur.
E tabii çok Koçovalılar için yediysen, sıktıysan daha. Peki, hanımın, çoluğun, çocuğun sağlar mı çok şükür?
Sağlar şükür işte, kızımızı da sağ salim alırsak.
Kavuşacaksın, kavuşacaksın. İnşallah. Ha? Çok şükür. Hanım sağ, çoluk çocuk sağ. Benim kardeşim abisini, yeğenini, hanımını, karısını, babasını, babamızı, İdris babamızı kaybetti. Amin. Neden? Çukuru korurken. Şimdi benim kardeşim istiyor ki düşmanlarının boynu yere eğilsin. Bir daha bunu yapmaya fırsat bulamasınlar, vakit bulamasınlar istiyor. Elini vicdanına koy söyle. Sen onun yerinde olsan ne yapardın?
Eyvallah.
Dik dur kardeş. Bunlar daha küçük dalgalar. Bunlarda sallanırsak daha büyüğü geldiğinde devriliriz. Dik dur.
Hadi gidip Kemal'imizi alalım. Siz gelmiyorsunuz.